Evet sevgili arkadaşlar, bugün e, bir türküyle başladık dersimizi. Ah neyleyim gönül gönül. Bugünkü dersimizde nota kalıplarını ben size göstereceğim. E, kalıplarımız derken birleşimleri, yani sekizlik notaların birleşimi, sekizlik on altılık notaların birleşimi, bunlar çok önemli. Zaten bu dersi vermek zorundayız. Adım adım bağlamada böylece devam edeceğiz. Yeni derslerde tekrar böyle türküleri, zaten bu kalıplar olmasa türkülerin birleşimi olmaz. Ondan dolayı bu dersi iyi izliyorsunuz, iyi e, derslerinizde çalışıyorsunuz. Bugün de Sevda çekiyor, Sevda öğrencim çekiyor tekrar videomuzu. Teşekkür ederiz kendisine. Hemen biz notalara geçelim o zaman. Sevda sen de şöyle geç istersen. Bağlamamızı şöyle bırakalım. Tahtaya notalarını bir al istersen, yakın kalıpları. Onların birleşimini şey yapacağız şimdi. Tamam, herhalde yakın çekim de aldık. Şimdi gelelim bunların birleşimine.
Evet, gördüğünüz gibi bu bir dörtlük nota. Tek vuruş. Bir vuruşa bir nota gelecek. Şimdi bu iki sekizlik dediğim şu kalıp. Zaten bu kalıp sürekli gözümüzün önünde her çalışmamıza mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Bunun birleşimini. Şimdi burada iki tane gördüğünüz gibi sekizlik nota var sevgili arkadaşlar. İki sekizlik. Bakın bunun, bunun birleşimi şudur. Bunların iki sekizliğin birleşimi görüldüğü gibi yarıya kadar çengel gelir, şu çengel. Yarıya kadar da bu çengel gelir ve bu birleşir. Bunu gördüğümüz zaman bir dörtlüktür bu da. Yani şu notaya eşittir. Dörtlük nota. Bununla bunun e, vuruşu aynıdır. Bir vuruş diyelim ki bir iki dörtlük vuruşlarımızda karşımıza çıktığı zaman bir vuruşa iki nota gelir. Burada da bir vuruşa bir, bir nota gelir. Tek nota biraz hızlanmış olur sekizlik olduğu için. Mesela örnek verelim, okuyalım bunu. İki dörtlük vuruş şeklimizi öğretmiştim zaten. Vuruş şeklimiz şuydu. Elle vuruş şeklimiz önemli. bir, iki vuruş şeklimiz bir, iki. Bakın burada bir tane dörtlük nota. Ne yapıyorduk? Tek vuruşa geliyorduk. Tek vuruş dörtlük. La. La notası. Deminki birleştirdiğimiz kalıpla birlikte okursak iki dörtlük şu oldu şimdi. Biraz kısaltalım. La, la, la. Ne yaptık? Yarı yarıya hızlandı. La, la, la. Mesela nasıl artık notaları ezberledik biz. Nota vurur. Mesela aynı şekilde bu sefer la, si bir vuruşa iki nota geldi, hızlandı. La, si, la. Gördüğünüz gibi. Mesela la, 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 si, la. Aynı şekilde şu olabilir. Karışık nota şekillerini bize okuyoruz. Bir vuruşa iki nota geldi. La, si, do, re. La, si, do, re. Baştan okursak la, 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 si, la, la, si, do, re gibi sevgili arkadaşlar. İki dörtlük vuruşa göre bakın bir vuruşa bu geldi, öteki vuruşa bu geldi. Yani la, la, la. Aynı şekilde bir vuruşa bu geldi, bir vuruşa bu geldi.
La, si, la. Aynı şekilde bir vuruşa iki nota yine bir vuruşa bu. La, si, do, re. Baştan okuyayım ben bu kalıbı. La, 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 si, la, la, si, do, re. Yani şu kalıp bizim için önemliymiş demek ki. Birleşmesi. Bu kalıbın birleşmesi bu sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birleştirdik. Şimdi ikinci dersimize gelelim. Birinci kalıbımız bu. Bunu öğrendik. Bu kalıbı öğrendik sekizlik. Şimdi burada gördüğünüz gibi ne yazmışız? sekizlik, on altılık, on altılık. Yani bu nota neymiş? sekizlik notası. Bu nota neymiş? Sevdacığım biraz yanaştır, görüyorum arkadaşlarımız. Heh. sekizlik, on altılık, on altılık. Çift çengel var çünkü sevgili arkadaşlar. sekizlik, on altılık, on altılık. Şimdi bu kalıbı da birleştireceğiz. Bu kalıp olacak. Ankara dediğimiz mızrap vuruşları yapıyorduk ya. Ankara, Ankara dediğimiz yani mızrabı da şuydu bizim. Genelde yüzde seksen nereye gelirse gelsin Ankara kalıbı budur zaten. sekizlik, iki on altılık. Bakın bunun birleşmesi de aynı şekilde bu sefer. Şimdi bu çengeller çift çengel. Çift çengellerin birleşmesi, şunları birleştiriyorum. Önce şu. Çift çengeller. Bu çengel, buradaki sekizlik de buraya birleşiyor arkadaşlar. Burada ne kaldı? Bu, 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 bu çengel alttakiler, bir de bunlar. Bunlar da böyle birleşiyor. Bu da Ankara kalıbının birleşmesi. Yani burada ne olmuş oluyor? sekizlik dediğim gibi on altılık ve on altılık çengellerin birleşmesi Ankara kalıbı. Okumaya gelince de zaten diyelim yine iki dörtlük. İş biraz daha hızlanmış oluyor. Birleşti. Okumaya gelince bir vuruşa üç nota geldi bu sefer. Bir vuruşa bir okuduğumuz zaman üç tane nota. La la la. Şöyle de ayırabiliriz. Mesela bir vuruşu ikiye bölüp okuyabiliriz. La la la. Burası hızlı. Şu çift çengel olduğu için hızlı burası sevgili arkadaşlar. La la la. Aynı şekilde si si si. Neymiş? La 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 si si si. Sekizlik daha e, uzun. iki on altılık daha kısa. Sekizlik ve iki on altılık gördüğünüz gibi. on altılık, on altılık, iki on altılık, evet. Sekizlik, iki on altılık gördüğünüz gibi şurası. Bakın şurada ne yapmıştık? Bir vuruşa üç, tek nota gelmişti. La. Burada da bir vuruşa iki nota gelmişti. La la. La la la. Burada da tam tersi. Bir vuruşa üç nota. La la la. Si si si. La la la. Si si si. Bu da zaten Ankara kalıbını teşkil etmekte. Bu birleşim.
Burayı da yaptıktan sonra Karaan. Bu da tam tersi. Bakın bu sefer iki on altılık, iki on altılık buraya geliyor, başa geliyor. sekizlik sonda. Birleşmesi aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Şu. Birleşmesi notaların. iki on altılık başta, on altılı şey. Bütün çengeli şey yapıyoruz. Sadece iki on altılının şeyi kaldı, çengelleri. Bu da yarım yarım. Demek ki Ankara kalıbından e, farkı bunun iki on altılı bu tarafta olması, başta olması, sekizliğin sonda olması. Ankara kalıbında da tam tersi. Başta sekizlik, iki on altılık sonda. Birleşim aynı zaten. Burada. Bu da Karaan kalıbı. Bunun okunma şekli de tam tersi. iki dörtlük mesela la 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 olacak. Si si si. iki dört vuruşa göre la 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 sonu şu sekizlik uzun burada da kısa başlar. on altılıklar her zaman kısadır biliyorsunuz. La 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 si si si. La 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 si si si. Tam tersi Ankara'da la la la, bakın la baştaki sekizlik uzun, Karahan'da sekizlik sonda oluyor. La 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 tam tersi. Bununla bunu karıştırmayasınız inşallah. La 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 si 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 burada la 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 si si si. Tek farkı ne demiştik? Karahan kalıbında anın sonda olması, Ankara'da da başta olması. İkisinin arasındaki fark. La la la. Burada da tam tersi la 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 sevgili arkadaşlar. Ankara ile Karahan kalıbı böyle ayırt ediyoruz. Bir bakalım bir. Biraz yaklaştıralım Sevdacığım. Notaları tam görsün sevgili arkadaşlar. Ona göre çalışsınlar. Net olarak gördüler herhalde. Terazimiz var, bir de Gelibolu var. Gelibolu'yu anlatayım. Gelibolu daha kolay. Sonra teraziye geçelim. Gelibolu'da da hepsi farkındaysan on altılık. dört tane on altılık notamız birleşecek. Hepsi on altılık bunların. on altılık, on altılık, on altılık, on altılık. Notaların birleşimi. Burada yazmışım zaten. Hepsinin birleşimi. Şimdi buna gelelim. Gelibolu'da da Gelibolu geçilmez zaten. Çanakkale'ye geçilmez biliyorsunuz. Eşit hepsi. Şimdi bu çengellerin hepsi üstten birleşiyor. Şu alttakiler de birleşiyor. Şöyle. Ne olmuş oluyor? Bu kalıbımız ortaya çıkmış oluyor. Gelibolu. Hepsi eşit birbirine. Zaten alıştırmalar da genelde böyle bu kalıpla genelde yapılır. Bunun mızrap vuruşu da zaten Gelibolu'nun üst alt üst alttır. Bütün alıştırma nerede görürseniz görün. Bu notanın kalıbı üst alt üst alt. Hiç değişmiyor. Eşit hepsi çünkü birbirine. Mesela iki dörtlük bir vuruş yapalım.
La, si, do, re. La, si, do, re. Evet, mi, fa, sol, la. iki dört vuruşa göre bir, iki. Yani bir buraya, iki de buraya diyelim. İkinci vuruşta buraya gelsin. Bu bir vuruşta dört nota gelmiş oluyor. Evet. Mesela okurken de la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Bir vuruşta dört nota geldi. La, si, do, re hızlandı. Mi, fa, sol, la. Dört tane burada notanın eşit olması. Birleşimi dediğim gibi dört tane on altılık hepsi birleşiyor çengeller. Yani bu kalıbı da nereye gelirsiniz görün. Mızrap vuruşumuz üst alt üst alt bağlamada. Üst alt üst alt sevgili arkadaşlar. Gelibolu kalıbımız da böyle. Gelelim terazi. Terazide sekizlik ortada, on altılık ve on altılık. Yani kısa zaman başta ve sonda. Ortadaki zaman sekizlik, bu biraz daha uzun. Bunun birleşimi de biraz yakına alalım Sevda. Herhalde tamam olacak. Şimdi vuruşlarımız şu, üstten bağlıyoruz. Şurada bir çengel bu kaldı, bu çengel burada. Şu bir çengel burada. Çengelimiz bu. Bu da terazi kalıbımız. Bunun mızrap vuruş şekli de şu. Genelde üst, alt, alt. Birleşimi zaten bu. Gördüğünüz gibi birleşim. on altılık, sekizlik, on altılık birleşmesi sevgili arkadaşlar. Bunu da iki dörtlük vuruşlar yaparsak. Terazi. Bağlamada zaten bir ikinci, üçüncü derslerde anlatmıştım zaten. Terazi dediğimiz kalıp bu. Ankara bu. Ankara. An uzun yani. Ankara. Kara an dediğim gibi. Terazi de bu. Mesela iki dörtlük vuruş şeklimizi yaptık. Bir vuruşu üç nota. La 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 si si si. Ortası uzun. La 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 si si si. La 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 si si si. Terazimiz de bu. Şimdi hepsinin birleşimiyle alakalı bir nota yazacağım arkadaşlar, okuyacağım. Sevdacığım böyle yakın al bunları, tam görsün sevgili arkadaşlar. Sileceğim üstü çünkü. Evet, bunu zaten arkadaşlarımız çalışırlar. Herhalde aldık kaydı. Ben bir de sileyim, üstte bu kalıplarla alakalı bir nota yazayım. Hepsi var zaten, olsun. Tamamdır. Bir tane iki dörtlük bir şey yazayım. Bu üç, bütün kalıpların olduğu bir şey olsun bakalım.
Herhangi bir nota yazıyorum. Evet, üç ölçü bir şey yazdım. iki dörtlük vuruş şeklimiz şu zaten. Elle vuruş şeklimiz. Burada bütün kalıbımız var. Ankara kalıbı bu. Şöyle yazayım, belirteyim. Ankara. Ankara. Bu zaten ilk yaptığımız Karahan. Karahan kalıbı. Gelibolu. Gelibolu. Oku, oku. Ben şimdi bunu okuyacağım. Siz de kendiniz geliştirirsiniz. Başka şeylerde usule uygun yazıp çalışabilirsiniz sevgili arkadaşlarımız. Şimdi la, la, si, do, do, si, do, si, la, re, do, si, la, la. Mesela bir daha yapıyorum. La, la, si, do, do, si, do, si, la, re, do, si, la, la. Şimdi Ankara kalıbımız neydi? La, la, si. İlk vuruş uzun biraz hafiften. La, la, si. Zaten burası do, do. Karahan, si, do, si. Kara dediğimiz ilk si, do, si. Si, do, si, la. Bu uzun zaten. Tek dörtlük not olduğu için. Si, do, si, la, re, do, si, la. Bir vuruşta dört nota. Re, do, si, la, la. Tek vuruş uzun. Son bir kere okuyorum. La, la, si, do, do, si, do, si, la, re, do, si, la, la. Bu kalıplarla alakalı Tren Gelir e, türkümüz vardı zaten yazdım ben. Tren Gelir zaten bu kalıpların hepsini içermekte ilk türkümüz. Zaten yaptığımız türkülerde de zaten bu kalıpların hepsini göreceksiniz. Onun için şimdiden öğrendiğiniz zaman orada daha kolay gelecek. Mesela bu ne demiştik? Ankara'nın mızrap vuruşu üst, üst alttı. Zaten kendiniz bile çıkartırsınız kalıpçı. Üst üst alt. Nereye gelirse gelsin bu kalıp genelde üst üst alt kullanın sevgili arkadaşlar. Do do dediğimiz bu zaten üst alttır genelde. Karahan kalıbı da yüzde doksan Üst alt üsttür. Üst alt üsttür, yani bu belli. La zaten tek vuruş olduğu için üsttendir. Yani ne oldu? La, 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 si, do, do, si, do, si, la. Zaten şu kalıpta nereye gelirse gelsin bütün notalarda değiştiği, istediği kadar nota değişsin. Üst alt üst alt olarak kullanılır Gelibolu. Bu da üsttendir. Ve mızrap vuruşlarını böylece kendiniz çıkartabilirsiniz. Başka türkülerde de bu kalıpları rastladığınız zaman hep böyledir. yüzde doksan, yüzde yüze yakın hemen hemen böyledir sevgili arkadaşlar. Evet, adım adım bağlamada bugünkü dersimiz bu kadar. Adım adım bağlama öğreniyorum sayfamızı takip ediyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz ki biz devamını gönderelim size kayıtlarımızın. Bugünkü kaydımızda Sevda öğrencimiz çekti bize. Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi sahurlar, iyi iftarlar. Görüşmek üzere.